iki bin on dört yılında e, IŞİD Kobane'ye saldırdı. E, bunun Türkiye'deki yankılarını da biliyorsunuz. İşte beş altı Ekim olayları o dönemde oldu. E, Cumhurbaşkanı çıktı, işte Kobane düştü düşecek dedi. Bunun üzerine halk sokağa e, çıktı. E, elliye yakın, elliden fazla insan öldü bu arada ve çoğu da bizim partilimiz, yoldaşımız, arkadaşımız olan insanlardı. Aslında Kobane'nin düşmesi de bütün dünyaya bir umut oldu. IŞİD gibi bir barbarlığın dünyaya yayılmasının önü bu şekilde engellenmiş oldu. Halklara bir umut oldu. Gerçekten birlikte mücadele edersek, halklar birlikte mücadele ederse önünde hiçbir gücün duramayacağını bize gösterdi. Ve Kobane direnişi aslında bu anlamda çok önemli.
Şimdi arkadaşlar Kobani, evet, niçin Kobani diyoruz? Bir sembol. Orta Doğu'da ne oldu da Kobani ortaya çıktı? Biliyorsunuz reel sosyalizm çöktü. Hepimizin adeta kıbleleri vardı. Mesela ben gençliğimde Sovyetleri savunurdum. Bazı arkadaşlar Mao'yu, Çin'i savunurdu. Bazı arkadaşlar Arnavutluk, Enver Hoca'yı savunurlardı. Ama hepsi çöktü yani, bir nevi çöktü. E bütün umutlar yıkıldı bir nevi. İşte herkes bir arayış içine girdi. Yani sosyalizm, komünizm umudu bitmedi ama yıkılan kıbleler olunca herkes bir boşlukta yaşadı. Onun için bizim mücadelemizin önemini iyi anlamakta fayda var. O dönemlerde ulusal kurtuluş hareketleri ya da soldan mücadele edenler herhangi bir merkeze dayanarak, ya Çin'e dayanarak ya Sovyet'e dayanarak mücadelelerini sürdürürlerdi. Ama bugün biz esasında sosyalist mücadeleyi Orta Doğu'da Kürt halkı ve diğer halklar şahsında sürdürürken öz gücümüze dayanıyoruz. Yani dayanak noktalarımız dışarıda yok. Halklar var, devrimci güçler var, işte sendikalar vesaire. Şimdi arkadaşlar Orta Doğu'da biz diyoruz ki üçüncü Dünya Savaşı var. Niye üçüncü Dünya Savaşı? Yani birinci ve ikinci Dünya Savaşları çok klasik, işte uçaklarla, tanklarla, düzenli ordularla yaptı. Ama Orta Doğu'daki bu üçüncü Dünya Savaşı da şekil değiştirilmiş. Farklı bir biçimde birçok egemen ülke bu işin içinde. Mesela Amerika yetmiş altı ülkeyle birlikte aslında Orta Doğu'ya müdahale etti.
E Sovyet, Rusya'nın, yani Sovyet'in yıkılmasından sonra Rusya e, ikinci bir merkez olarak müdahale etmek istedi. Çin ekonomisiyle müdahale ediyor, İran ediyor, Türkiye ediyor, Orta Doğu devletleri, Arap alemi ediyor. Yani bir bütün olarak aslında herkesin eli burada.